Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun Mayıs ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla giderek başladım. Bütün burçları tamamlayacağım arkadaşlar. Sonra da burçların Mayıs ayı kahve fallarına geçeceğim. İlk kez karşılaşıyorsanız lütfen takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burçlara özel kahve ve tarot falı, izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları yapıyorum belirttiğim gibi. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlayalım. Evet, ilk desteğinizden sizler için 10 adet kart seçtikten sonra diğer destelerinizden de kartlarınızı seçerek ilerleyeceğiz açılımımıza. Evet, ilk kartınız öncelikle diyor ki Nisan sonu gibi yaşadığınız bir olayın etkisi Mayıs başında devam edebilir. Yani Nisan sonu gibi kulağınıza gelen bir dedikodu, Nisan sonu gibi sizi sinirlendiren biri. Anlatabiliyor muyum? Yani diyor ki Nisan sonları gibi olacak bir şey var ve bu Mayıs başında da sizi etkileyecek. Yani etkilemesi aslında çok uzun süreli bir etki değil ama hani sonuç itibariyle bunu böyle yapmamalıydı dediğiniz, hani bir arkadaş özelinde birinin size yanlış yapması, canınızı sıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama çok da uzun sürmeyecek etkisi arkadaşlar. Adalet kartının çıkmış olması bu konumda aslında şunu simgeliyor. Hayatınızda diyor size yapılan bir yanlışın bedeli ödenecek. Bak bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Size ne yanlış yapıldı bunu siz biliyorsunuz ama bunun bedelinin ödeneceğinden emin olun, içiniz rahat olsun, kafanız rahat olsun diyor Başaklar. Burada daha geçtiğimiz aylarda olmuş olan bazı haksızlıkların telafisi var. Belki kendi rızalarıyla, belki evrenin müdahalesi, belki de tabii ki resmi kurumların, yerlerin ya da bazı dış faktörlerin etkisiyle de olabilir. Ama sonuç itibariyle hakkınız olan bir şeyin size gelmesi sizi rahatlatacak diyor kartınız. Ve devamındaki kartınız, yani şöyle söyleyeyim, biraz daha mecburi susuşlar. Gerçek vermek istediğiniz tepkileri bir yerlerde verememek. Yani aslında kızmak istiyorum, tepki göstermek, bağırmak, işte şunu söylemek, bunu yapmak ama bunu yapamayabilirsiniz. Yani bunun gerçek nedeni şu aslında. Hani orada, orası benim gerçek fikirlerimi ya da gerçek tavırlarımı sergilemem için uygun bir ortam taşımıyor. Bu yüzden mecburen katlanıyorum. İş yerinizde sevmediğiniz insanlara bir süre katlanmak gibi bir durum. Ama geçici olduğunu bilin arkadaşlar. Hani bir süre Mayıs'ın ilk iki haftasında özellikle böyle hissedebilirsiniz.
Evet, para konularında bir bolluktan bahsediyor. Aslında şunu söyleyeyim, paranızın bereketi olacak Başaklar. Özellikle Mayıs'ın ilk yarısı, yani Mayıs'ın ilk iki haftasında elinizdeki paranın bereketi olacak. Bir yerlerden para da gelecek ama burada daha çok kaybettiğiniz paraları telafi etme durumu da görüyorum. Hani daha önce bir para vermiştim, alamadım. Ya da bir yerden şöyle bir kaybım oldu dediğiniz bir yerde başka bir yerde kazanç. Yani burada şu var, evet belki bolluk içinde yüzmüyorsunuz ama sonuç itibariyle bir yerlerde bir şeyleri dengeleyebilmek, yani burada gidenin yerine yenisinin gelmesi, işte paranın bereketinin olması gibi durumlarla rahatlamanızdan söz ediyor. Ve devamındaki kartınız da şansınızın dönmesinden bahsediyor. Arkadaşlar böyle kısmetim kapalıydı, şu konuda çok şanssızdım ya da aksilikler üst üste geldi dediğiniz bir süreç ya da bir konuda bunu yaşamışsınız, bir konu özelinde. Yani mesela aşk konusunda bayağıdır kısmetim kapalı gibi. Bu da ne demek? Yani diyor ki bir yerde bir anda o kısmetin açılması tam Mayıs ortasına denk gelecek arkadaşlar. Yani Mayıs'ın 13'ü 17'si arası düşünün. Tam o orta dönem var ya, işte o sırada böyle bir tam olarak bir şansınız dönecek. Kısmetinizin ya da işte sizin için aksi giden işlerin bir anda açılması, şansınızın dönmesi. Bak şöyle de olur. İş arayışındasınızdır, başvuracak ilan bile bulamazsınız. Zar zor başvurursunuz, aranmazsınız bile. Ama şimdi diyor ki fırsatların çoğalması, yani çünkü bir şeyler tersine dönüyor. Sizin lehinize olacak şekilde güncellenmesi diyebilirim. Ve Mayıs'ın ikinci yarısı itibariyle bakın şunu söyleyeyim. Yani Mayıs'ın üçüncü haftası özellikle duygusal ve etki üstünüzde olabilir. Geçmiş defterleri açan birisi olabilir. İşte eski hataların hatırlatılması ya da işte bir şekilde geçmişte yaşamış olduğunuz travmalar, acı deneyimler, bunları hatırlatacak bir şeyler olabilir. Yani birazcık daha Mayıs'ın o üçüncü haftası var ya, yani aslında hani 16'sı işte 20'si arası o dönemde biraz daha hassas olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmiş etkisi üstünüzde olabilir. Lütfen orada uzun süre kalmamaya çalışın. Çünkü geçmiş etkisi uzun vadede negatif etkileyen bir şeydir. Hani bir süre onu düşünmenize ya da onunla tekrar yüzleşmenizi gerektirecek bir durum olabilir. Ama etkisinden çıkmalısınız diyor. Ki yanındaki kartınızdan anladığım kadarıyla bu etkiden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, iş hayatında özellikle çalışma hayatınız varsa ya da kariyer, eğitim, işte neyse ne var hayatınızda, onunla ilgili alanlarda kendinizi göstermekten bahseder bu kartınız. Kendini bir yerlerde olabildiğince göstereceksin, öne çıkacaksın der. Ha bu arada aktif olarak çalışma hayatınız olmayabilir fakat bir yerlerde öne çıkmaktan söz eder. Yani sizin için rutinde çok fazla bulunduğunuz bir yer, kendinizi gösterebilmek, yeteneklerinizi, çabanızı, emeğinizi anlatabildim mi? Tam olarak böyle bir şey olacak.
Şimdi yan yana yanındaki kartı da yorumlayacağım ama neyse önce bununla devam edelim. Bu kartınız bak bir kırılganlıktan bahseder. Bir şeylerin sizi kırması. Başaklar size şunu söyleyeyim. Mayıs ayı boyunca aslında olaylar olumlu. Fakat duygusal bir etki var üstünüzde. O yüzden en ufak bir olumsuzluktan hemen demoralize olabiliyorsunuz. Yani buluttan nem kapmak dediğimiz şey vardır ya. Bu sizin aşırı alıngan olduğunuzu göstermez. Fakat hani ne bileyim bu kadar duygusal olduğunuz bir dönem olmasa ama ne yaparsa yapsın deyip geçeceğiniz bir şeyi şimdi kafanıza takmak gibi bir durum olabilir. İşte yine Mayıs'ın 3. haftası gibi arkadaşlar, tam Mayıs sonlarına bulmadan yani o aralıkta böyle bir etki olabilir. Ve yanındaki kartınız da diyor ki zaten çevrenizde de böyle hissetmenize neden olabilecek türden insan çok anladığım kadarıyla. Yani güven problemleri yaşıyorsunuz. Birine paranızı verdiniz alamadınız. Ya da birine güvendiniz, işte söz verdi sözünü tutmadı. Ya da işte birisi, güvendiğiniz birisi arkanızdan konuştu gibi bu tarz bir şey mi yaşandı acaba? Sanki böyle bir etki görüyorum arkadaşlar burada. Birazcık yaşanmadıysa da böyle bir şey olabilir. Burada lütfen diyor uyanık olun, gözünüz açık olsun. Özellikle Mayıs'ın sonlarına doğru. Maalesef çevrenizde bakın şunu söyleyeyim, çevrenizdeki bu etkilerin daha çok olmasının nedeni sizin hayatınızdaki bir şeyler güzel olmaya başladığında denk geliyor. Yani bu da şu demek, sizi kıskanmaya, enerjinizi aşağı çekmeye çalışıyorlar. Lütfen bu oyunlara gelmeyin kısaca. Ve son kartınız yıldız kartı. Parlamaktan bahseder aslında. Söylemiştim bak şurada nasıl öne çıkacaksanız aynı şekilde burada da öne çıkacaksınız. Farkı şu, bu büyük ihtimalle eğitim, kariyer gibi sizin daha çok iş ya da çabalayarak yaptığınız bir şeylerde öne çıkmanız. Bu ise hiçbir çaba sarf etmeden işte sadece görünüşünüzle, sadece tavrınızla, halinizle, duruşunuzla, varlığınızla dikkat çekmekten ve ilişkisel anlamda da karşı cinsin dikkatini çekmekten bahseder arkadaşlar. Yani Mayıs ayı biterken özellikle flörtöz durumlar artabilir. Mayıs sonlarında özellikle beklediğiniz adımlar, tepkiler varsa bunları görebilirsiniz. Duyguların itirafı, işte ekslerin dönüşü ya da kendi aşk hayatınıza göre beklentiniz. Sadece aşkla ilgili değil aslında. Genel olarak beğenilmek, öne çıkmak, parlamak, anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum olacak. Ve ikinci destenizden 4 kart seçerek devam edeceğim. Evet, demin Mayıs sonunda çıkan şey Mayıs başında da çıktı, görüyor musunuz? Yani diyor ki anladığım kadarıyla Mayıs ayı boyunca parlayacaksın. Mayıs ayı boyunca dikkat çekeceksiniz. Başaklar kendinizde bir yenilik yaptınız mı? Enerjisel anlamda bir yenilenmeniz olmuş sanki. Tabii bu sadece dış görünüşle alakalı değildir. Bazen işte konuşmanız, haliniz, tavrınız, düşünce biçiminiz, bak giyim tarzınız değiştiğinde de dışarı yansıttığınız enerji farklıdır. Yani enerjinizin daha dikkat çekici hale gelmesi diyeyim. Bu yüzden karşı cins olsun, hem cinsleriniz olsun herkesin dikkatini çekeceksiniz. Kadın ya da erkek olmanız önemli değil bu noktada. Çünkü belli bir cinsiyete hitap etmiyor arkadaşlar.
İkinci kartınız dedikodu. Evet, Mayıs ayında anladığım kadarıyla Mayıs ortaları gibi özellikle bolca dedikodunuz gelecek kulağınıza. Bolca bir yerlerde konuşacaksınız. Konuşulacaksınız. Şöyle kulağınıza gelmese bile daha sonradan duyabilirsiniz. Yani Mayıs ayı daha çok konuşulmak, öne çıkmak, birilerinin dikkatini çekmeniz ve bundan dolayı da çok fazla dedikodunuzun yapıldığı mesajını taşıyor. Evet. Hoş sohbetlerden, güzel zaman geçirmekten, yani keyifli bir dönem olacağından bahseder. Özellikle Mayıs'ın 3. haftasında biraz daha sosyal olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da size iyi gelen aktiviteler, işte etkinlikler neyse bunları hayatınızda daha fazla çekebilirsiniz diyor. Aslında daha eğlenceli, yani daha sizi rahatlatacak biçimde geçecek Mayıs'ın 3. haftası, öyle diyeyim. Son kartınız düşünceler. Bir başağın her zaman çok düşündüğünü tabii ki biliyoruz. Neden? Detaycı bir burçsunuz ve haliyle detayları bu kadar önemseyen birinin düşünmemesi mümkün değil arkadaşlar. Herkesten iyi detayları görebiliyorsunuz. Bu da herkesten iyi düşündüğünüz anlamına gelir. Fakat tabii ki düşünmenin negatif yanları da var arkadaşlar. Beyniniz yanar bir süre sonra. Yani şey olur artık aynı şeyleri düşünmekten devamlı olarak hani kendinizi mutluyken bile mutsuz bir enerjiye sokabilirsiniz. O yüzden biraz düşünmeye ara vermek ya da azaltmak size iyi gelebilir bu noktada. Ve hemen üçüncü desteğimize de devam ediyoruz. Evet. Evet, ilk kartınız mutluluk. Mayıs'ta güzel başlıyorsunuz arkadaşlar. Enerjisel olarak da kendinizi iyi hissetmek, kendinizle geçirdiğiniz vakitten de keyif almak ve sizi mutlu eden şeyleri daha fazla yaşamak hayatınızda değil. Kendinize küçük mutluluk alanları da yaratacak olabilirsiniz. Ama bir takım mutluluklarınız olacak diyor bu noktada aslında. Mayıs ayı başlarında özellikle hissedeceğiniz durumlar var. Duygusal olarak özellikle güzel şeyler yaşanacak diyor. Bu kartınız nedir? Heh, tamam, mecburiyet. Bir şeyle, bir konuyla alakalı yaşayacağınız bir pişmanlıktan söz ediyor arkadaşlar. Keşke şöyle yapmasaydım. Aslında bunun size büyük bir pişmanlık yaşatacak kadar büyük bir durum asla olmadığını görüyorum ama bu duyguyu yaşamanızın en büyük nedeni muhtemelen şu. Ben her şeyi mükemmel yapmalıyım düşüncesi. Çünkü siz hani kendinize hata payı bırakmamak. Yani ben bunu nasıl yaptım, bu hatayı bunu nasıl göremedim gibi kendinize kızıyorsunuz arkadaşlar. Ama kendinize yüklenmenizin bir anlamı yok. Tabii ki herkes gibi siz de insansınız, robot değilsiniz ve hata yapabilirsiniz. Sorun yok. Evet, zamana bıraktığınız bazı olayların akışında düzeldiğini göreceksiniz. Acele etmeyin diyor o yüzden. Mayıs'ın 3. haftası gibi özellikle. Evet, belki acele ettiğiniz fakat zamana bırakınca da nasıl kendiliğinden olduğunu göreceğiniz bir şeyler var. Bu noktada bunu söyler.
Ve son kartınız yüzleşmek arkadaşlar. Hem kendinizle hem de çevrenizdekilerle yüzleşiyorsunuz. Kaçmak yok Başaklar, kaçmayacaksınız diyor. Olabildiğince her konuda, her şeyle, herkesle yüzleşebilme cesaretini göstereceksiniz. Daha cesur olacaksınız. Hatalarının farkına varmak, korkularınızla yüzleşmek, neden böyle yapıyorumun cevabını vermek, iç hesaplaşmalar yapmak gibi daha aslında farkındalığı yüksek, daha aydın bir tavır sergiliyorsunuz bu noktada. Mayıs sonunda özellikle daha fazla olacak bu. Ve dördüncü destenizden de 3 kart seçelim. Evet, ruhsal uyanış diyor. Bakın tam onun üstüne çıktı. Söylüyorum, Mayıs ayı boyunca farkındalığınız çok yüksek. Fakat buna sadece farkındalık deyip geçemem. Bu aynı zamanda bazı şeylerin mesajını almaktır. Evrenden mesaj almak, belki rüyanızda, belki bir takım işaretlerle ve bunun haricinde kendi farkındalığınızı da kendi çabalarınızla yükseltiyorsunuz. Yani küçücük bir detaydan, ki diyorum zaten siz detaycısınız ama küçücük bir detaydan yakalayıp bütünü görebilmek, başka şeylerden de yani mesela bir konu özelinde bir şey yaşamışsınız ama onu başka konulara da uyarlayıp o niyetleri de açığa çıkarabilmek, insanların niyetlerine dair de birçok farkındalığınız olacak, onu söyleyeyim. Ve ikinci kartınız amaca ulaşmaktan bahseder. Bir konuda çok çabaladığınız bir konuda Mayıs ortası gibi amacınıza ulaşacaksınız. Bakın zirvedesiniz gördüğünüz gibi. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız inşallah. Ve son kartınız der ki bir kişiyle aranıza bir soğukluk, bir mesafe girebilir. Yani aslında o ilişkinin bazen düzelmesi için mesafeye ihtiyacı vardır ya da haddi aşan tavırlar olmuştur. Bundan dolayı da mesafe koyuyor olabilirsiniz. Çünkü ben burada mesafe koyan kişinin siz olduğunuz enerjisini alıyorum buradan. O yüzden birazcık daha mesafeli tavırlarınız olabilir. Aslında bir kişi özelinde söyledim ama genel olarak da bir tık daha mesafeli olabilirsiniz Mayıs sonları gibi birçok kişiye karşı. Ve son destenizden de 3 kart seçerek açılımınızı bitiriyoruz arkadaşlar. 3 kart seçecektim ama geldi. Artık onu da seçeceğim arkadaşlar. Hadi seçelim madem. Evet, ilk kartınız affetmek. Şimdi affetmek kartı burada belli ki size bir hata yapılmış. Bunun telafisi var. Bakın şu adalet kartında da söylemiştim. Anladığım kadarıyla affediyorsunuz. Tamam, bana bir hata yaptı. Bak dönüşü olan bir şey. Yani gönlünüzü alması birinin, sizi kırdığı bir konuda maddi manevi bilmiyorum fiziken ne olmuş olabilir ama bir şekilde sizden birileri af dileyecek ve siz de Mayıs'ın ilk haftasında özellikle bir affedişiniz olacak. Yani maksimum Mayıs'ın 7'sine kadar olacak bir durum. İkinci kartınız gerçek aşk. Bir aşk enerjisi yansımış. Bu noktada bu duyguyu hissetmek diyor. Şu an aşk enerjisinde misiniz bilmiyorum ama değilseniz bile yine Mayıs'ın ilk iki haftasında karşınıza size bu duyguyu hissettirecek biri çıkabilir ya da işte göreceğiniz tavırlar, işte duyacağınız cümlelerle de siz bunu bu şekilde hissedebilirsiniz. Ama bir aşk enerjisi net bir şekilde olacak diyor.
Üçüncü kartınız yorgun hissetmek. Birazcık mental yorgunluğunuz var arkadaşlar. Ben bunun fiziksel bir yorgunluktan ziyade işte çok düşünmek, çok stres yapmak, bir şeyleri çok fazla kafaya takmaktan kaynaklanan bir mental yorgunluk, psikolojik yorgunluk, yani bunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada yorgun olan bedeninizden ziyade beyniniz, zihniniz, anlatabiliyor muyum? Çok aktif çalışıyor. Lütfen kendinize izin verin. Bakın şurada da çıkmıştı. Çok düşünmekten kaynaklanan bir yorgunluk olabilir der. Ve son kartınız, 3 kart seçecektim arkadaşlar. Bu kartınız kendine attığı için bunu da seçtim. Hadi bunu da yorumlayalım o zaman. Ve son kartınız özgürlük. Kendine attığına göre Mayıs sonları gibi anladığım kadarıyla bir özgürlük adımınız olacak arkadaşlar. Yani o hamleniz sizi özgürlüğe götürecek önemli bir adım olacak. Anlatabiliyor muyum? Özgürlük kelimesi geniş bir kavramdır arkadaşlar. Herkesin özgürlük anlayışı farklı olabilir. Özgür olmadan mutlu olamazsınız. Burada da bu var işte. Sizi mutlu edecek bir konuda, yani özgür olabilmek adına atacağınız bir adım ve bunun sonuçlarını da hızlı bir şekilde aslında görmeye başlayacaksınız. Kısaca bunu der arkadaşlar. Ve son olarak bu cümlelerimle de Başak Burcu'nun Mayıs ayı tarot açılımını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.